Bu videoda kullanıcıdan text alanları ile veri alalım arkadaşlar şu şekilde. Şu aşağıya bir text alanı, form alanı oluşturalım. Onun içinde textler olsun. Şurada bir tane floating action button tanımlayalım. Buna basılınca da buradaki bilgiyi Firestore'a yollayalım, yazsın. Bu yazma işlemi gerçekleştiği zaman da Stream Builder'ımıza veri akacağı için burada yeni bir film bilgisi bize gelmiş olsun. Yapacağımız ilk şey tabii ki ekranımda benim bir column yapısı vardı. Bakın şu şekilde ve bu column'ın içinde şu anda sadece bir Stream Builder var. Bu bir flexible içindeydi. Boyunu ayarlıyordu. Bu column'ın altına şuraya bir tane form alanı oluşturalım. Ama ondan önce bir tane floating action button ekleyelim scaffold'umuza. Body'nin de altına floating action button yazdık şu şekilde. Okey, şimdi column'a geldim. Buradaki children'dan Stream Builder'dan sonra bir form alanı oluşturalım. Formumuzun çocuğu olarak bir column verelim ve onun içine de çocukları olarak 3 tane text form field alanı ekleyelim. Her text form field alanımız için kullanıcının girdiği bilgiyi tutacak bir controller'a ihtiyacımız var. State bilgimizin içinde bunu tutabiliriz. Buna text editing controller deniyordu arkadaşlar. Text editing controller özel bir sınıf. Form alanlarına kullanıcının girdiği veriyi almak için ve form alanlarıyla ilgili işlemleri yapmak için yardımcı bir sınıf olarak oluşturulmuş. Şimdi her bir text alanına da biz bu text editing controller'lardan bir tane oluşturup atamamız gerekiyor. Şöyle yapıyoruz. Genelde zaten text form field'ları bir stateful widget içinde oluşturmamız lazım. Bizim de şu anda ekranımızdaki stateful widget. Neden? Çünkü oraya kullanıcı bir şeyler tıkladıkça, tuşladıkça arayüzün yenilenmesi gerekiyor her seferinde. Bu yenilenme işlemi için de stateful bir widget olması gerekiyor. Şimdi birinci text editing controller'ımız film adı için olacak. O yüzden Name controller diyeyim ben buna. Text editing controller. Bundan iki tane daha kopyalıyorum hemen. Benim başka filmlerle ilgili ne bilgim var alıp verdiğim, veri tabanıma yazdığım. Kullanıcıdan hangi bilgiyi alacağım yani? Film adını alacağım. Filmin senesini alacağım ve ratingini alacağım. Şimdi bizim işimiz basit olsun. Biz sadece ratingi alalım. Çünkü ekrana da onu yazdırdık ya şurada. İşi uzatmayalım çünkü iki tanesi neyse diğeri de aynı mantıkla çalışıyor. Bunun adı bu durumda rating controller olsun. O zaman zaten 3 taneye de ihtiyacım yok. Şunu silelim arkadaşlar. Bakın, controller olarak şimdi ona yukarıda tanımladığım kontrolü vereceğim. İsim controller. Senin controller'ın budur diyeceğim. İkincisine de controller, rating controller. Bu isimleri vermekte siz tamamen özgürsünüz tabi. Şimdi dekorasyon yapalım. Biraz decoration verelim. Input decoration dedik. Input decoration'ın içinde hint text verelim bir tane. Film adını giriniz desin. Bu satırın kopyasını aldım. Buraya yapıştırdım. Rating giriniz dedim. Bakalım bir nasıl görünüyor. Bir bakalım, ekranı yenileyelim. Ekranın dibinde şurada gayet çirkin, saçma sapan bir yerde ortaya çıktı arkadaşlar. Bunu yukarı alacak şekilde çevresinden aşağıdan biraz padding oluşturmamız lazım form alanının. Şu formu padding ile sarmalayalım. Yanlardan 8, hatta yanlardan da biraz boşluk olsun. 12 verelim. Bakalım bir nasıl görünüyor. Yukarıdan aşağıdan da 20 diyelim. Bakalım nasıl görünecek. Aslında üşeniyorum. Şimdi burada expanded deyip ekranı bölüştürebilirim. Üst kısmı ve Stream Builder'a ve bu form alanında ama şimdi burada bu işte çok fazla uğraşmayalım. Şöyle büyük bir sayı verelim. Olabildiğince bir yukarı çıkartalım. Biraz daha kabul edilebilir bir bölgeye geldi bize. Çok çirkin göründü farkındayım ama şeyle vakit harcamayalım şimdi yani. Bunu güzelleştirmeye çalışarak vakit harcamayalım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi gönlünüzce bunu oynayın, güzelleştirin. Şu floating action button'ın bir tek buna bir artı işareti verelim çocuğu olarak. Ya da bir text verelim.
Buraya şimdi bir şeyler yazalım ve bu yazdığımız verileri konsola butona bastığımız zaman yazdırmayı bir deneyelim. Bakalım verileri alabilmiş miyiz? Text Editing Controller'ın mantığı şudur. Kullanıcı buraya bir veri girdiği zaman bununla ilgili, bu text alanıyla ilgili arkadaşlar, Text Editing Controller hangisi ise, ki bizim durumumuzda bunun adı şu anda Name Controller. Name Controller burayı sürekli dinler ve buraya girilen veriyi, şu AA bilgisini mesela, bunun text adında bir tane Text Editing Controller'ın .text diye bir parametresi vardır ve buraya girdiğiniz veriyi getirip bunun içine yerleştirir. Öyle düşünün. Sonra bunu okumak istediğinizde sadece controller'ın adını .text diye çağırmanız yeter. O zaman gelelim şu onPress'te bunu bir çekmeyi deneyelim. Mesela print name controller'dı birinci controller'ımızın adı. Name controller. Bunun nokta dediğim zaman text property'si geldi zaten. Diğerinin adı da rating controller'dı. Floating Action Button butonuma bastığım zaman bunun içindeki text verilerini konsola bakalım yazabilecek miyiz? Buraya şimdi baba filmini yazdım ve diyelim ki 9.2 dedim. Şimdi ekle tuşuna basacağım. Basıyorum. Ve verileri okuduk. Bu verileri okuyabildiğime göre artık bu veriler var. Şimdi bu butona bastığım zaman bir fonksiyon tanımlamak istiyorum. Bu fonksiyonun yapacağı işleri de şurada adım adım oluşturalım şimdi. Zaten burada benim fonksiyonum var. Şimdi yapılacak işleri şöyle yazalım. Text alanlarındaki veriden bir map oluşturulması. Neden bir map'e ihtiyacım var arkadaşlar? Çünkü Firebase'e datayı yolladığınız zaman nasıl ki biz zarfı açıp içinden bize map geliyordu. Biz de ona yollarken al bunu yaz diye bir map olarak göndermemiz gerekiyor. Bir map yapısında göndermemiz gerekiyor. Peki sonra ne yapacağız? Veriyi yazmak istediğimiz referansa ulaşacağız ve ilgili metodu çağıracağız. Aslında olay gerçekten basit. Hepsi bu kadar. Şimdi bunu birlikte yapmaya çalışalım. Burada geçici bir map bilgisi tanımlayalım arkadaşlar. Map'imiz string ve dynamic tipte olacak. Movie data diyelim mesela bunun adına.
Ve ben bunu veri tabanımda hangi adla kaydetmek istiyorsam veya hangi adla kaydediyorsam, örneğin burada ben nasıl bir yapı kullanmıştım bakalım. Name, rating ve year demişim. Şimdi burada sadece name ve rating kısmını alalım. Bu şekilde bir map oluşturalım. Name. Name'e neyi vereceğim? Kullanıcının name controller'a name alanına girdiği string bilgisini vereceğim şu şekilde. Rating bilgisine de yine rating controller nokta text diye o an ekranda ne yazılı ise kutucukta o bilgiyi buraya girmiş oluyorum. Şimdi bunu ilgili metotla Firebase'e yollamak kaldı. Veri yazmak istediğim yerdeki referansa ulaşmam lazım ama bu yeni bir doküman olduğu için henüz öyle bir referans zaten yok. Benim orada oluşturmam gerekiyor. Benim bu veriyi yazacağım koleksiyonumun ama bir referansı var. Onu tanımlamıştım yukarıda, movies ref. Ben movies ref koleksiyonunun içine bunu yazmak istiyorum. Bu durumda şöyle yapıyoruz. Movies ref diyelim. Bunun içine şu doküman adıyla kaydetmek istiyorum dememiz gerekiyor. Hangi doküman adıyla kaydediyorum? Benim buradaki convention'ım neydi? Film adıyla ID'si şimdilik aynı olsun idi. Dolayısıyla ben dokümanın orada oluşturacağı ID'ye de name controller text'i verebilirim. Otomatik bir ID de oluşturabilirsiniz. Kullanıcının yolladığı andaki şeyi de oluşturabilirsiniz. Tarih bilgisini veya bununla ilgili paketler var. Unique ID'ler yaratabilen. Unique ID kullanmak isterseniz böyle bir paket de kullanabilirsiniz. Şimdi bizim örnek veri tabanımızda, bakın al açayım şurayı tekrar. Biz ne demiştik? Şuradaki isim ile dokümanın numarası bu. Dokümanın içindeki name alanı aynı olsun diye düşünmüştük. İşte Kara Şövalye ise name'i de Kara Şövalye'ydi. Dolayısıyla bu ezberi bozmayacak şekilde hareket etmeye çalışıyorum şimdi ben. Burada da referansa ulaştıktan sonra doküman referansında set metodu var arkadaşlar. Ve zaten bu set metodu bakın bana bir map vermelisin diye size söylüyor. Biz de bu özelliği kullanacağız. Şimdi set diyelim.
Map istiyor bizden. Yukarıda zaten ne demiştik? Movie data diye bir map tanımlamıştık. Bunu yazacağız biz. Şuranın tekrar üstünden geçmek istiyorum. Bir koleksiyon referansa ulaştık. Nokta dedik. Şu doküman referansa ulaşmaya çalışıyorsunuz ama buraya yazdığımız şey şu anda ne? Mesela şuradaki baba text'i. Bu baba text'ine gidiyor ve bu alanı bulmaya çalışıyor arkadaşlar önce. Eğer baba diye bir alan varsa onun içine set edecek. Eğer baba diye bir alan yoksa o zaman bunu kendisi baştan oluşturuyor. Varsa üstüne yazıyor, yoksa oluşturuyor. Bulamadım diye dert etmiyor yani. Ve bu yine asenkron bir işlem. Dolayısıyla await diyelim biz ve şurada da async anahtar kelimesini ekleyelim. Herhangi bir hata yapmadıysak şu anda verimizin database'e doğru şekilde yazılıyor olabilmesi lazım. Gelelim. Evet. Şimdi bakın baba yazdım. 9.2 yazdım burada. Ekle butonuna basıyorum. Stream Builder'da otomatik çok hızlı bir şekilde geldi ama burada göremiyorsunuz. Neden göremiyorsunuz? Çünkü bir yenileyelim bunu. Bazen bu konsol ekranı biraz ağır çalışıyor. Evet, benim bağlantıda bir sıkıntı oldu. Onunla uğraştım. Bu arada bir de babanın altına bir sub collection eklemiştik. O bir sıkıntı çıkardı. Onu sildim tekrar. Gördüğünüz gibi buraya yazdığım verileri şu anda aldım. Ve NoSQL database'in bir özelliği olarak buradaki dokümanların hepsinin aynı şekilde olması gerekmiyor. Yani film dokümanlarının bakın burada name, rating ve yıl bilgisi var. Burada da bir yıl bilgisi var ama üçüncü eklediğim dokümanda ben yıl bilgisi eklemediğim halde burada sadece name ve rating kullandığım halde bize herhangi bir sıkıntı çıkarmadı. Firebase bir SQL database gibi çalışmıyor. Yani bu konuda böyle katı ve strict kuralları yok. Başka bir tane film ekleyelim mesela şimdi. Hobbit diyelim. 8.0 yazdım. Atıyorum tamamen. Ekle dedim. Bakın geldi verimiz buraya yazdı. Arayüzümüzde otomatik güncellendi. Hatta arayüzümüzün güncellenmesi StreamBuilder'ın kendini yenilemesi, dikkat ederseniz web sayfasının kendini yenilemesinden daha hızlı gerçekleşiyor. Yani Flutter'a veri HTML'in akıtıp Chrome'un kendisini güncellemesinden daha hızlı güncelleniyor burada. Peki olan bir şeye bir daha basarsam, yani Hobbit var. Bakın ben Hobbit'e tekrar basacağım.
Gördüğünüz gibi bastıkça hiçbir şey değişmez. Yeni bir tane Hobbit eklemiyor yani. Çünkü neden? Şu ID'li bir tane olduğu için başka bir isim verirsem ekler. Ama Hobbit adında zaten olduğu için doküman, referans adı bu. ID'si bu çünkü bunun. Yeni bir tane daha eklemez arkadaşlar burada. Ama öyle 8.5 yapalım bunun puanını, tekrar basayım. O zaman yine burada 8.5'i güncelledi. Bu şu anlama geliyor. Bu aslında bir yandan da şu anlama geliyor arkadaşlar. Firebase'in verdiği bu set metodu ile hem güncelleme yapabilirsiniz hem de yeni veri ekleyebilirsiniz. Fakat diyelim ki sadece bir alanda değişiklik yapmak istiyorsunuz. Veriniz bunun gibi sadece iki alandan oluşmuyor. Ve çok fazla alandan oluşuyor. Alt alta bir sürü alandan oluşuyor ve siz onun içinde sadece rating verisini güncellemek istiyorsunuz. Bunun için Firebase'e kocaman bir map içinde bütün o bilgileri yollamanıza, yani bir sürü key value pair var, çift var diyelim. Hepsini tekrar yollayıp set etmenize gerek yok. Sadece ilgili alanı başka bir metot ile gönderebiliyorsunuz. O metodumuzun adı da update metodu. Onu da şöyle kullanıyoruz. Bütün bir map yollamak yerine bakın update diyoruz. Tabii ki o da map olarak istiyor bilgiyi. Fakat sadece mesela ratingini ben burada manuel olarak değiştireceğim. Kullanıcıdan veri alarak değiştirmeyeceğim şimdi. Rating bilgisini mesela 3.1 yapalım. Bunu numara olarak gönderebilirim. String olarak da gönderebilirim. Veri tipinde de JSON sizi bir kısıtlama içine almıyor. Hepsi aynı olsun. Bunu da string gönderelim mesela. Butona bastığım zaman Hobbit, yani text name controller'da ne varsa Hobbit var. Hobbit'in rating alanını güncelleyecek. Yenileyelim şimdi uygulamamızı. Şimdi basacağım arkadaşlar. Şu anda şurada yazanların bir anlamı yok. Sadece Hobbit bilgisinden referansa gidecek. 8.5'u okumuyor, kullanmıyor. 3.1'i manuel olarak ben yazdım oraya. Bu şekilde güncelledim. Hatta yeni bir alan, sadece bir tane alan ekleyebilirsiniz update ile. Mesela buna sene bilgisi ekleyelim.
Yine string olarak yollayabilirim veya numara olarak da yollayabilirim. Firebase bunu kafaya takmaz. Farklı şekillerde gönderebilirsiniz. Güncelledim. Hobbit'in içinde şu anda sadece name ve rating var. Yıl bilgisi yok ama ben bu tuşa bastığım an yıl bilgisini de ekledi ve ben oraya string girdiğim için string ekledi. Bakın şimdi şeye girelim. Normal sayı olarak girelim. Bunu da algılar. Şu anda da sayı olarak bunu kaydetti. Evet, böylece Firestore üzerindeki temel veri tabanı işlemlerinin, bu CRUD dediğimiz hepsinden bahsettik. Önce detaylı olarak okumadan bahsettik arkadaşlar. Yani read, manuel veri çekme, get metodu ile ondan bahsettik. Daha sonra StreamBuilder ile Stream'e abone olup otomatik veriyi nasıl güncelleriz ondan bahsettik. Sonra silme işleminden bahsettik. Yeni veri ekleme ve yeni veri güncelleme, update etme konularından da metotlarından da bahsettik. Tekrar hatırlatayım. Normalde normal bir uygulamada herhangi bir Firestore'a ya da herhangi bir veri tabanına bu şekilde bir UI widget'ı üzerinden, arayüz widget'ı üzerinden ulaşmazsınız. Bu işlemleri burada yapmazsınız. Bir uygulama mimarisi kullanmanız lazım. Birkaç katmanlı. Örneğin ilk kademede ekran widget'larınız olur. İkinci kademede işte bir VM controller sınıfı olabilir, blok olabilir, VM olabilir, View Model dediğimiz MVVM patternine göre düşünürsek. Bu kısım o zaman View'dır. Şurası UI. Burası View Model'dır. Burada arada servisleriniz olur. Servis modelleriniz olur. Zaten doküman üzerinde de veriyi taşırken de modeller üzerinde taşımanız lazım. Yani film verileri üzerinde çalışıyorsanız, veri tabanına yazdığınız dokümanlar film içeriyorsa ne map okursunuz, uygulamanızda ne map dolaştırırsınız ne de doküman snapshot dolaştırırsınız. Bir tane sınıf tanımlarsınız arkadaşlar, class. İşte bu sınıf, işte ne bileyim, sınıf movie dersiniz. Bu movie sınıfının içinde film adı, film yılı, ratingi, şudur budur tanımlarsınız. Ve size veri aktıkça veya siz yollarken objeler oluşturup o şekilde kullanırsınız. Firebase Firestore da şurada olsun. Firebase Firestore'la konuşurken de işte servisiniz konuşur. View model'ınız oradan bilgiyi ister alır.
Burada gerekli metotlarınız olur. Tanımlamalarını yaparsınız. View'e sadece kendi bilmesi gerektiği kadar bilgiyi akıtırsınız. Biz ama bu örnekte ne yaptık? Biz homepage üzerinden, yani bir View UI widget'ı üzerinden doğrudan gidip Firebase ile veri alışverişinde bulunduk. Tamam, lafı daha fazla uzatmayalım. Benim için eğlenceliydi. Umarım hepiniz için de eğitici bir seri olmuştur. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.